Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisiniz, sağlığınıza duacıyım. Evet, edebiyat sınavı oluyoruz. Devam ediyoruz. Kaçıncı sınavdayız? İkinci sınavdayız. Bakalım ne çıkacak soru olarak karşımıza. Aşağıdakilerin hangisinde buna örnek olabilecek kullanım vardır buna? Ne var peki burada? Bir bakıma zengin kafiye sayılan tunç kafiye. Tunç kafiye zengin kafiye sayılıyor. Doğru, bu bilgiye daha önce sahip olmuştuk. Dize sonundaki sözcüklerden biri diğerinin içinde aynen geçiyor. Arkadaşlar bir farkı var. Dizenin sonundaki bir kelime buradaki bir kelime içerisinde aynen geçiyor. Ama bu aynı kelime değil. Kelime içerisine geçiyor. Buna dikkat edelim. Peki. Evet, bu da örnek olabilecek bir kullanım. Sıla burcu burcu ille ocağım, çoluk çocuk hasretinde kucağım. Aa, evet, cağım cağım var ama ocağım yok. Bu olmaz. Garibim namıma Kerem diyorlar, Aslı'mı el almış harem diyorlar. Arkadaşlar bu olmaz sakın ha. Bu redif, burası redif. Evet, redifle karıştırmayalım. Peki Erem olmadı, bu da mı geçmedi? Kelime içine geçecek demiştik değil mi? Bahçede gördüm narı, narın üstünde arı. Evet arkadaşlar, arı kelimesi var. Nar kelimesi içerisinde geçiyor. Bu bunun içine geçti. Ve zengin kafiye durumu var. Niye? 3 harf. Aynı zamanda kelime onun içine geçiyor. Tunç kafiye. Efendim tunç uyak peki. Tanımda bu veriliyordu. Cevap çıktı. Rahatla, gönül rahatlığıyla C diyebilirim arkadaşlar. Dediğim yoluma devam ediyorum. Bir soruyu hallettim diye düşünüyorum. Peki, onaylıyor musunuz? Yukarıdaki açıklama aşağıdaki hangisiyle ilgilidir? Bir açıklama varmış bakalım. Bu şiirler yüreğe değil, kafaya sesleniyor. Arkadaşlar bak, yürek ve kafa karşılaştırıyor. Kafa, akıl yani. Peki. Duyguyu değil, düşünceyi, yani kafa varsa düşünce var tabii ki. Konu alır. Ahlak, din, felsefe, sanat, bilim. Gerçeklerini şiir yapısı içinde okuyucuya aktarma amacı taşır. Arkadaşlar bunlar nerede vardı? Klasisizm içinde vardı, değil mi? Evet arkadaşlar. Bu açıklama aşağıda hangisi ilgili? Yani verdik cevabı. Nerede arkadaşlar? Oo, tabii biz akım düşündük değil mi? Harda burada şiir konusu sorulmuş. Hay Allah, hay kafam, hay kafam arkadaşlar. Birden akımlara gitti. Doğru, fark etmez. Yani yeni bir şey öğrenmiş olduk. Peki şiir olarak dramatik tiyatro, lirik olmaz. Ha, didaktik, didaktik. Klasikler zaten didaktikti değil mi arkadaşlar? Cevabımız C çıktı. Ne güzel bir hata yaptık. Efendim, bilgimizi artırdık, genişlettik.
Peki değerli arkadaşlar, bu dizelerde hangi söz sanatının özelliği vardır? Bakalım. Benim çektiğim kim çeker? Gözlerim kanlı yaş döker. Burada soru işareti var ama istifham diye bir şey yok seçeneklerde. Ama gözleri kanlı yaş döküyorsa aman yarabbim. Burada bir müthiş bir abartı var arkadaşlar. Abartı. Abartının diğer adı ne? Mübalağa. Evet, cevap çıktı arkadaşlar. Tevriye olmaz, bir kelimeyi iki gerçek anlamıyla düşünmekti değil. Mecaz değil, tezat, karşıtlık yok, teşhis yok. Evet, cevap Adana'dır değerli arkadaşlar. Evet, ilerliyoruz. Sınav ne kadar da zevkliymiş yahu. <laughs> Değil mi arkadaşlar? Peki. Bir yahu çektik, rahatladık ama bu arada. <laughs> Cümlesindeki edebi sanat. Aşağıdaki hangisidir edebi sanat? Sonbahar geldiğinde sen yere basmayasın diye ağaçlar yapraklarını döküyor. Aman yarabbim, yere basmayasın. Nereye basasın? Kadife gibi bir yere basasın. Bu kadife de efendim yapraklar değil mi? Yaprak kadife. Niye? Sen yere basmayasın diye. Halbuki yaprakların dökülmesi sonbaharda doğal bir olay değil mi arkadaşlar? Doğal bir olay sevgilinin efendim konforu için düşünülmüş. Bu ne arkadaşlar? Hüsnü talil değil mi arkadaşlar? Var mı? Var. Cevap Ceyhan çıktı arkadaşlar. Peki. Bu dizelerdeki söz sanatı aşkına hangisidir? Edebi sanat. Evet arkadaşlar. Bu testte edebi sanat biraz fazla çıktı galiba. Ne dersiniz? Olsun. Öğrenmiş oluyoruz arkadaşlar. Ne kadar güzel. Peki. <clears throat> Kurban olam, kurban olam. Beşikte yatan kuzuya. Allah Allah. Beşikte kuzu yatıyor. Arkadaşlar beşik insan için acaba kuzuyla kastedilen bebek mi? He? Bebek değil mi? Peki. Kuzu kelimesi bebek yerine kullanılıyor. Mecaz yapılıyor. Mecaz yapılıyor. Ancak kuzu ile bebek arasında bir benzerlik ilişkisi var mı? Var. Ha, benzerlik yoluyla yapılan mecaza da bir isim veriliyordu. Neydi arkadaşlar? İstiare. Cevap çıktı değil mi? Ya efendim. Türk destanlarının oluşum sırası. Evet arkadaşlar. Bayağı uzak tarihe dayalı bir soru çıktı karşımıza. Hangisi doğru verilmiştir? Türeyiş. Arkadaşlar türeyiş kime aittir? Uygurlara ait değil mi? Alper Tunga Saka Türklerine aittir. Bozkurt Göktürklere ait değil mi? Göktürk. Oluşum sırası diyor bak, oluşum oluşum.
Peki oluşuma göre önce Saka var. Sonra Göktürk var. Göktürk. Sonra ne var? Uygur Türkleri var değil mi sırayla? O zaman ne gelecek? Sakaların en önemli destanı Alper Tunga. Göktürkleri ne var? Bozkurt var. Bozkurt. Uygurlarda ne var? Türeyiş var. En önemli. Değil mi arkadaşlar? Türeyiş. O zaman şöyle bir seçenek olabilir. Alper Tunga, Bozkurt ve Türeyiş. Öyle bir şey var mı? Evet, bulduk arkadaşlar. C'de bulduk. Ya bilirseniz ne kadar rahat buluyoruz değil mi değerli arkadaşlar? Muhteşemiz ya. Harikayız biz ya. Evet. Kaçının, kaçının, kaçının bizden. Kim? Bütün zor sorular kaçsın. Biz geliyoruz arkadaşlar. Evet. Aşağıda hangisi? Halk edebiyatı olduğu halde İslamiyet önce Türk edebiyatında yok. Ha, arkadaşlar biliyorsun halk edebiyatı İslamiyet önce Türk edebiyatı devam niteliğinde değil mi? Ama ne olacaktı? İslami motifler biraz ön plana çıkacaktı. Motifler, İslam motifler. Yani motif diyelim. Motif deyince mazmunlar vardı tabii, mazmunlar. Sonra ne vardı? Biraz da dil de ağırlaşıyordu değil mi arkadaşlar? Yani dil deyince Arapça ve Farsça kelimeler de giriyordu değil mi arkadaşlar? Peki. Şiir musikiden ayrılmamış. Doğru. Orada kopuz var, burada saz var. Yabancı etki görülür. Dur bakalım şimdi ya. Halk edebiyatı olduğu halde İslamiyet önce Türk edebiyatı yok. İslamiyet önce Türk edebiyatı yabancı var mı? Yok. Yabancı etki nerede? Halk edebiyatında var. Etki görülür ifadesi arkadaşlar yanlış. Bu yanlış. Evet, bu yanlış. O zaman cevap çıktı işte Bursa. Tamam mı? Evet. Ve diğerlerine bakalım. Nazım birim dörtlük. Doğru. Hece ölçüsü doğru. Konular halktan alınmış. Doğru. Somut doğru. Efendim dil halk arası o da doğru. Cevap Bursa. Tamam. Sağlaması yapmış olduk arkadaşlar. Evet gençler. Yiğitler be. Hey. Bu parçada vurgulanmak istenen şey hangisi? Vurgulanmak istenen. Peki ne olmuş şimdi? Divan şiiri hep üzüntü ateşi içinde kaleme alınmıştır. Doğru, üzüntü ateşi var değil mi arkadaşlar? Karşılıksız aşk var falan. Halk şiiri dilindeki katıksızlık yüzünden divan şiirinden ayrılsa da konu bakımından aynı üzüntü ortamın içindedir. Doğru. Burada da vardır, sıla vardır, sevgili vardır. Elif vardır, tozar elif elif diye değil mi? Birindeki servi revan divan edebiyatını kastediyor. Ötekinde servi boylu var. Evet. Birindeki çeşmi siyah, siyah göz demek. Kömür gözlüğe dönüşerek aynı imgelerle aynı üzüntüler içinde sürdürülür.
Burada vurgulamak istenen nedir diyor. Ha, arkadaşlar o zaman bunlar var ya, nedir o zaman? Mazmunlarda ortak, hayallerde ortak, duygularda ortak değil mi? Sadece anlatım şekli farklı. Kullanıldığı nazım biçimler farklı. Onu anlıyoruz buradan. Peki bu ifade nerede yer almış? Halk şiiri içerik yönden divan şiirinden farklı. Tamam, içerik yönden farklı. Efendim, ama burada ifade edilen o değil. Halk şiiri dil yönünden divan şiirinden ayrılsa da duygu ve hayal yönünden evet, duygular aynı. Aşk, sıla, özlem, ayrılık acısı değil mi? Hayal, aynı unsurlar kullanılıyor. Aynı şekilde hayal ediliyor değil mi arkadaşlar? Bence burada anlatılan budur. Cevap Bursa. Ha, burada C'ye bakalım. Halk şiiri divan şiirini etkilemiştir. Yani etkilemiştir ya da değildir ama burada vurgulanan o değil. Divan şiiri halk şiirini etkilememiştir. Değil. Tamam. Cevap çıktı arkadaşlar. Bursa, uzatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Evet. Değerli arkadaşlar, 9. sorudayız. Haydi gençlerim, yiğit arkadaşlarım benim be. Evet, kader ortaklarım benim, yol arkadaşlarım benim. Tanzimat şiirin özellikler biri değil diyor. Arkadaşlar konu bak, tanzimat, şiir ve değil. Tamam. Bunu kafamıza yazdık iyice değil mi? Kazıdık beynimize. Unutmayalım. Tanzimat şiirin özelliği değil. İçerik zenginliğine, biçim mükemmelliğine daha çok önem verilmiştir. Efendim özellik değil de diyor ya hani arkadaşlar, bakacağız. İçerik zenginliği evet, biçim mükemmelliğinden daha çok önem verilmiş. Doğru, doğru evet. Çünkü efendim yeni konular geliyordu, zengin oluyordu. Kafiyenin göze göre değil, kulağa göre olması gerektiğini kim? Özellikle ikinci tanzimatçılar bunu savunmuşlar değil mi arkadaşlar? Evet, bu doğru. Divan edebiyat nazım biçimleri aynen, evet aynen gazel kaside gibi. Veya bazı değişikliklerle, evet yani bazı değişiklikler olmuş tabii. Mesela ne bileyim ben şey çok başlık kullanılmaya başlamış. Divan edebiyatta başlık yok, burada başlık geleneği başlamış. Efendim değişiklikler dedi bu zaten. Efendim Batı'ya örnek alınmış bir edebiyattır. Bu nedenle şiirde Batı edebiyatı nazım... Batı edebiyat nazım için olmadı. Hani şeyi kastediyor canım, sone, terzerima falan var ya. Terzerima. Bunlar var mı arkadaşlar? Bunlar Servet-i Fünun'da vardı. Servet-i Fünun döneminde var. Tanzimat'ta yok. Yok sakın ha. Cevap Denizli değerli arkadaşlar. Cevap Denizli. Anladık değil mi? Evet. Başka hangisi Tevfik Fikret için yanlış? Bakalım Tevfik Fikret için yanlış olacakmış. Batı edebiyat nazım biçimleri kullanmış. Dedik az önce şurada konuşmuştuk. Tamam, kullanmış. Nazmı nesre yaklaştırmış. Aruzu büyük. Evet, bu da doğru arkadaşlar.
Toplumsal ve siyasi olaylar etkilenmiş bunun şiirleri, bu da doğru. Evet. Hayale dayalı hüzün en çok işlediği konudur. Arkadaşlar, hayale dayalı hüzün. Yani hüzün bir tane var arkadaşlar. Mesela sis şiiri belki ama en çok işlediği konu deyince olmadı işte. Şimdi olmadı. Bu ifade yanlış. Cevap Deniz. <laughs> Affedersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar yani rahatlıyor insan değil mi? Hapşı deyince rahatlıyor, biz de rahatlamış olduk. Size de iyi rahatlıklar diliyorum arkadaşlar. Peki. Hangisi garip şiir akımının özelliklerinden değil diyor. Garibi biliyorsunuz değil mi? 1940'larda çıkıyordu hadi efendim. Birinci yeni olarak ortaya çıkıyordu. Efendim değildir. Söz oyunlarına yer vermek olur mu? Vermemek. Vermemek özelliği. Vermek olunca olmaz. Cevap çıktı arkadaşlar. Söz oyunlarına karşı bunlar. Doğrudan anlatım var bunlarda değil mi? Konuşma dilinden yararlanıyorlar tabii. Biçimsel kalıplar yıkıyorlar tabii ki. Serbest anlatım var. Küçük yaşantıları tabii ki Süleyman Efendi Nasır'ından bahsediyorlar gibi değil mi? Sanatlı anlatımdan kaçınıyorlar tabii ki arkadaşlar. Evet. Zaten bak A'la E çelişiyor arkadaşlar. Yani ikisinden biri varsa olmaz tabii ki. Evet. Peki. O doğru ya da o doğru ya da o yanlış. Cevap Adana çıktı arkadaşlar. Yani bilmeseniz bile seçenekleri okuyarak doğru cevabı bulabileceğinizi zannediyorum değerli arkadaşlar. Biraz uyanık olun, tamam mı? Haydi. 12'deyiz güzel insanlar. 12. Yukarıda söz edilen sanatçı aşağıda hangisi? Evet, bakalım kimden söz etti? Tanzimat döneminin çok yönlü sanatçısı. Zaten birinci tanzimatçılar hemen hepsi çok yönlü sanatçı. Dönemi toplumsal aksaklıklarını görmüş. Evet. Bunların toplumsal aksaklığını hani görüp hükkâm asr-ı münharif sıdkı selametten çekildik izzet ikbal ile bab hükümetten diyen kimdi arkadaşlar? Aksaklığı anlatıyordu ya. Yani devrin yanlışı, hükümetin devrinin ne diyelim devrin hükümetinin yanlışlıklarını gördük ve büyük bir gururla, ikballe, izzetle, onurla hükümet kapısından çekildik diyen kimdi? Kimdi? Hatırladınız mı arkadaşlar? Sanki bunu soruyorlar. Peki. Bunların çözümü ne? Eserlerini vermeye çalışmış. Tamam. Vatan sevgisi var. Evet, vatan. Ünlü bir vatan şiiri var bu adamın, değil mi? Kim o? Namık Kemal tabii ya. İlk edebi. İlk edebi deyince roman, ilk tarihi. Neydi ilk edebi roman? Hatırlayın bakalım. İntibah. Değil mi arkadaşlar? Tarihi. Neydi o? Neydi? Cezmi. Değil mi arkadaşlar? Ya.
Peki değerli arkadaşlar. Evet, bu sanatçı kim? Çıktı zaten cevabı. Nerede Namık Kemal? Gel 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 gel. Geldi. Hoş geldi değerli Namık Kemal. Evet, güzel insan. Peki. 13. Kırım edebiyatçılarından Cengiz Dağcı'nın eseri değil. Ha, arkadaşlar Cengiz Dağcı, Kırım, eser onun değil. Devlet ana kimin? Hadi kimin bu? Kimin? Hadi bilin bakalım. Yazıyorum. Kemal Tahir. Evet arkadaşlar, cevap Adana. Hadi bu arada Kırım edebiyatçısı Cengiz Dağcı'nın eserlerini bir hatırlayalım. Ölüm ve Korku Günleri. Onlar da insandı. Bunları anlattık, hatırlıyor musunuz? Konuları söyledik. O topraklar bizimdi. Badem dalına asılı bebekler. Hatırladık mı? Evet, Kırım Edebiyatı'nı anlatırken bunları paylaşmıştık güzel insanlar. Lütfen biraz geriye gidin, göz atın bu notlara. Peki. 14. Haydi bakayım sevgili 14, bize neler ikram edeceksin? Söz edilen sanatçı. Ha, sanatçı soruluyor. Dünya edebiyatının en büyük romancısı. Evet. Bakıyorum hepsi büyük yani. Bu yeterli bilgi değil. Realizmin kurucusu. Ha. Evet. Realizm deyince aman yarabbim, şimdi ben buradan Goethe'yi eleyebilirim mesela. Kurucusu deyince yani şimdi evet bunların hepsi realist ama kurucu deyince iş değişiyor. Biraz dikkatler bir tarafa gidiyor. Devrinin toplum hayatını efendim her kesimden insanı yansıtmakla büyük başarı göstermiş. Ölmez kahramanlar yaratmış. Bu yüzden eserlerinin tamamını insanlık komedyası dediyse ben geldim Balzac Bey Efendi'ye, cevap Adana. Tamam mı arkadaşlar? Evet, 15. Didaktik şiir aşağıdaki akımlara hangisinin özelliğini yansıtır? Yukarıda bir yanlışlık yapmıştık, hatırladınız mı arkadaşlar? Hani orada didaktik şiir sorulurken ben birden nereye gitmiştim? Nereye gitmiştim hatırladınız mı arkadaşlar? Klasisizme gitmiştik değil mi arkadaşlar? Akıl, sağduyu, ahlak falan. Neredeydi o? Efendim? Klasizmdeydi. Evet arkadaşlar. Cevap çıktı. Didaktik şiir bak. Cevap Adana. Evet. Peki işaretledik. 16. Aman efendim geldik 16 ve 17. Arkadaşlar testimiz bitiyor. %100 başarı değil mi? Hadi bakalım. Ben başardım. Siz de başarırsınız inanıyorum. Ben de sizin gibi 9 aylıkım. Siz de benim gibisiniz. Ben başardım. Örnek var sizin için. Siz de başarırsınız. Peki. Değerli arkadaşlar hadi gelin şu 16'yı halledelim.
Aşağıdaki edebiyat akımları hangisi? Romana önem vermeyip daha çok tiyatro ve şiir. Tiyatro ve şiir. Arkadaşlar roman ne zaman gelişti biliyor musunuz? Evet, eser vermişti akımlardan diyor. Roman daha çok romantizm döneminde gelişti. Romantizm. Ondan önce ne vardı arkadaşlar? Bak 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 ne vardı? He? Tiyatro, hatta trajedi, komedi, değil mi? Bu dönemde neredeydi? Ondan önceki dönem. Şiir, ünlü şairler vardı değil mi? Hangi dönem o? Efendim nerede? Ha, çıktı. Bursa. Ne var Bursa'da? Klasizm. Evet arkadaşlar, klasizm. Peki. Yukarıda sıradan duygu ya da kavramların hangileri romantik eserde ön planda yer almaz? Romantik eserde yukarıdaki duygulara hangisi yer almaz diyor. Bak bak bak, yer almaz. Arkadaşlar mesela akıl çok önemli değildir. Efendim mantık, akıl, mantık da çok önemli değildir. Duygular var çünkü değil mi arkadaşlar? Duygular var. Sonra akıl, mantık bunlar ne gibi? Sağduyu mesela. Sağduyu. Değil mi arkadaşlar? Tiyatro üç birlik ama burada duygu diyor değil mi? Duygu diyor arkadaşlar. Bakınız duygu diyorsa aşağı yukarı çıktı cevap. Mesela duygu A'da var arkadaşlar. Yani coşkulu kaya bu romantizmin özelliği mesela. Kötümserlik, kuşku mesela şu kötümserlik falan naturalizmin özelliği arkadaşlar. Ölüm, tabiat, şu da tabiat, naturalizmin özelliği mesela. Karşıtlıklar var, iyi, kötü, güzel, çirkin, karşıt. Bu da romantizmin özelliği mesela. Romantizm. İşte cevap çıktı arkadaşlar. Evet, bu, tekrar okuyalım soruyor. Yukarıda sıradan duygu ya da kavramları hangileri? Romantik eserde ön planda yer almaz arkadaşlar. Yer almaz. Cevap Edirne 5. Tekrarlayalım. Neydi bu? Akıl, sağduyu ve mantık, cevap Edirne. Bir testin sonuna geldik değerli arkadaşlar. Bitirdik, bitirdik. Çok şey öğrendik, öğrendik. Konu tekrarı, test tekrarı yapıyoruz. Yapıyoruz tabii ki. Sonra arkadaşlarımıza paylaşıyoruz. Efendim ikinci testi, üçüncü testi sabırla bekliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalınız.